Kim Milyoner'de bir soru. Şu anda tüm insanlar arasında kan grubu hangisi olanların sayısı en fazladır? A mı, B mi, sıfır mı, A B mi? Tabii ki cevap sıfır Rh pozitiftir. Kan grupları nasıldır? Kan gruplarında A kan grubu ise bir insan alveolunda A antijeni var. Zaten o antijen kan grubuna ismini verir. Ee, A antijeni düşmanı nedir? B antikorudur. Yani plazmasında da B, yani o beyaz olan kısmında kanın e, B antikoru var. E, kan alabildiği gruplar A ve sıfırdır ama kesinlikle e, hem yani kendisi ve sıfırdan herkesten e, alıyor. Bakın bütün kan gruplarını görüyorsunuz ama kesinlikle öyle bir şey yok. Kan verebildiği gruplar A, B'ye, genel gruba, yani kendisine ve şeye. B kan grubuna ise B, e, B antijeni var. E, tam tersi anti B antikoru var. A B kan grubunda her iki an, e, antijen var. Yani A yuvarında, kırmızı A yuvarında. Sıfırda da hiçbirisi yok. O yüzden sıfır denmiş. Anti A ve anti B e, antikorları var sıfırda da. Bu şekilde kan grubu.